Merhabalar, 18-24 Mayıs haftasının haftalık astrolojik gündeminden bahsetmek üzere bu videoyu hazırlıyorum sizlere. Uzun zamandır kanalda paylaşımlara biraz ara verdim. Zaman bulamıyorum paylaşımlar için. Ancak yine de haftalık yorumları, eğer yetiştirebilirsem aylık yorumları da önümüzdeki günlerde yavaş yavaş yayınlamaya başlayacağım arkadaşlar. Haftanın astrolojik gündemi neler? Bunlara hızlıca değinelim istiyorum. 18 Mayıs günü özellikle Ayın Koç burcunda olduğu bir gün haftaya yeniden başlangıç yapacağız. Ayın Koç burcunda olması aslında gerçekten hafta başlangıcı enerjisini içerisinde barındıracak. Neden? Çünkü enerjimiz yüksek olacak, hareket etmek isteyeceğiz. Bir şekilde bir şeyleri değiştirmek çabası içerisinde olacağız ki 17 Mayıs tarihinde Güneş ve Jüpiter arasında zaten çok güzel bir etkileşim meydana geliyor. Haftanın ilk günü de bu etkileşimi hali hazırda hissediyor olacağız. Bilhassa toprak gruplarının son derecelerinde kişisel gezegenleri bulunanlar bu etkiyi daha net biçimde deneyimliyor olacaklar ve aslında haftaya güzel bir başlangıç yapacağız gibi gözüküyor arkadaşlar. 20 Mayıs tarihine geldiğimizde Ay Boğa Burcu geçişine başlayacak ve Ayın Boğa Burcu'nda olduğu günler biraz daha parasal durumumuz, kaynaklarımız, rahatımızla alakalı sorgulamalar yapacağımız bir süreç başlayacak. Aslında bu hafta gerçekten çok keyifli ve çok şanslı bir hafta. Neden? 15 Mayıs tarihinde Güneş ve Plüto arasında, yani geçtiğimiz hafta ve 17 Mayıs tarihinde Güneş ve Jüpiter arasında çok güzel etkileşimler meydana geldi. Hemen akabinden bu haftanın başlamasıyla beraber aslında geçtiğimiz 3 günü de hesaba katarsak yaklaşık 10 günlük şanslı bir döngünün içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim. Evet, 20 Mayıs tarihinde Ayın Boğa burcuna geçmesiyle beraber hafta ortasından itibaren özellikle daha ziyade bizi mutlu edecek şeylere yönelmeye başlayacağız arkadaşlar. 20 Mayıs tarihinde aynı zamanda akşam saatlerinde artık Güneş Boğa burcundaki transitini tamamlayıp İkizler burcuna geçiş yapıyor. Bu arada Boğa burcu için geçtiğimiz ay bir kampanya başlatmıştım. Ancak İkizler Burcu için böyle bir ayrıca video çekme fırsatım olmadı. Ancak haksızlık yapmak istemediğim için şimdi videoyu zaten dikkatlice dinleyenler için bilhassa bütün İkizler Burçlarının doğum günlerini kutluyorum. Ve Güneşi İkizler Burcu'nda olanlar, yani 20 Mayıs ve 20 Haziran aralığında doğan kişiler için Bir yıllık güneş dönüşü haritası analizi, kampanyalı analizi için yine yaptırmak isteyenler varsa bana Instagram hesabımdan veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresinden ulaşabilirler. Instagram hesabımda yine OPHİKUS Astroloji, yani doğum günü hediyesi olarak sizlere bir yıllık güneş dönüşü haritası yalnızca önümüzdeki yıl, önümüzdeki yaşınızda neler sizi bekliyor bunları değerlendirdiğimiz bir kampanyalı analiz fırsatını da sizler için de sunmuş olayım. Geçen ay talepler çokça oldu. Merak edenler de çok oldu. Bu ay içinde özellikle boğa burçlarına yapmış isem bütün burçlara yapmam gerekir. O yüzden İkizler Burcu için de aynı kampanyayı sürdürdüğümü söylemek ve belirtmek isterim. Konumuza dönecek olursak 20 Mayıs tarihinden itibaren artık Güneş İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Güneşin İkizler Burcu geçişiyle beraber aslında bu sokağa çıkma yasağının daha çok gevşeyeceği bir süreç olacağını düşünüyorum. Çünkü İkizler Burcu'nda Güneş sosyalleşmek ister, gezmek ister, havayla temas içerisinde olmak ister, açık havada olmak ister, yakınlarıyla, sevdikleriyle iç içe olmak ister. Dolayısıyla özellikle 20 Mayıs tarihinden sonra ciddi biçimde sanki virüs yok olmuş gibi, sanki virüs ortadan kalkmış gibi herkesin sokaklara döküldüğünü, herkesin artık sosyalleşmeye başladığını gözlemleyebiliriz. Bu da umarım ilerleyen zamanlarda tedirgin edici sonuçlar doğurmaz arkadaşlar. 22 Mayıs tarihine geldiğimizde özel ve önemli bir gün. Ay İkizler Burcu'na geçiş yaparken Güneş ve Satürn arasında çok güzel bir etkileşim meydana gelecek. Bu da özellikle kalıcı başlangıçlar için Güneş'in İkizler Burcu geçişiyle beraber hemen oluşacak yeni gündemleri hayatımıza dahil ediyor esasında. Bilhassa hava grupları ve ateş grupları buradan daha ziyade nasiplenecek olan burçlar. İlk derecelerde meydana geldiği için bu etkileşim önemli bir takım kalıcı başlangıçları tetikleyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bilhassa profesyonel yaşantımızla alakalı, iş yaşantımız ve hayallerimizle alakalı önemli kalıcı başlangıçlar için 22 Mayıs tarihi hayli uygundur. Aynı zamanda 22 Mayıs tarihinde bir yeni ay meydana geliyor ve yine Güneş Satürn etkileşiminin tam üstünde, yani bir derece İkizler Burcu'nda meydana geliyor. Yani gördüğünüz gibi çok önemli, kalıcı ve güzel başlangıçların meydana geleceği bir gün aslında 22 Mayıs günü. Tabii ki artı eksi 2 günü hesaba katmakta fayda var. Yani 20 Mayıs tarihinden itibaren biz bu enerjiler altında olacağız. Aslında haftanın geneli yeni başlangıçlar, fresh ve taze enerjiler altında gerçekleşiyor. Yeni aya dair ayrıca bir video çekmeyi düşünüyorum. Yeni ay haritasına dair yeni ay haritasında hatta videoya koyarım.
O şekilde daha verimli olacağını düşünüyorum. Yeni ayı ayrıca yorumlayacağız ama bu hafta içerisinde aslında bir yeni ay varmış gibi zaten haftaya başladığımız andan itibaren farklı konularla, farklı gündemlerle ilgilenmeye başlıyoruz. İçimizde bir coşku, bir heyecan, bir sevinç var. Gerçekten de bizi destekleyen açılar da aslında gökyüzünde mevcut. Bu nedenle yapmak istediğimiz girişimler, yeni başlatmak istediğimiz projeler noktasında bu haftayı değerlendirmek oldukça mantıklı olacaktır arkadaşlar. Ve haftayı tamamlarken de Ay İkizler Burcu'nda haftayı tamamlıyoruz. Yani hafta sonunda bilhassa sosyalleşmek isteyeceğimiz, daha çok insan ilişkileri içerisinde bulunacağımız, iletişimimizin aktif olacağı bir süreç söz konusu olacak. Bu süreçte yeni haberler alabiliriz, yeni sözleşmeler, yeni anlaşmalar yapabiliriz. Belki çıktığımız bir seyahatte, belki yaptığımız bir görüşmede bize yeni kapılar açılabilir. Oldukça şanslı, oldukça fırsatlı ve bereketli bir hafta olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Umarım her birimiz için de güzel şansları beraberinde getirir. Şimdi hızlıca burçları neler bekliyor? Bunlara bakalım. Burçlara geçmeden önce kanalıma abone olarak desteklerinizi gösterirseniz çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Şimdi burçlara geçelim. Merhaba sevgili koçlar. Bu hafta özellikle yakın çevreniz, kardeşleriniz, yakınlarınız gibi alanlarda yenilikler söz konusu olabilir. Belki kardeşlerinizin hayatında meydana gelen yenilikler veya sizin aldığınız haber akabinde ortaya çıkan ve yeni gelişen durumlar sizi heyecanlandırabilirler. Özellikle hayallerinizi gerçekleştirme noktasında arkadaşlarınızın ve sosyal çevrenizin de desteğini alacağınız bir hafta olacaktır. Umarım güzel bir hafta olsun. Hoşçakalın. Merhaba sevgili boğalar. Bu hafta özellikle parasal durumunuz, maddi gelirlerinizle alakalı önemli gelişmeler ve haberler gündeme gelebilir. Bu süreçte belki iş anlaşmaları yapabilir, maddi durumunuzu daha iyi hale getirmek için yeni ve güçlü kimselerle tanışabilirsiniz. Umarım güzel bir hafta olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili ikizler. Bu haftadan itibaren yeniden doğuyorsunuz. Özellikle geçtiğimiz bir ay boyunca biraz bunalmış, sıkılmış, biraz kafese kapanmış gibi hissedebilirsiniz kendinizi ama bu haftadan itibaren artık parlama zamanı geldi. Hayatınızın hemen her alanında güçlü ve güzel başlangıçların olacağı bir hafta söz konusu. Aynı zamanda Güneş İkizler Burcu'nda olan kişiler için videonun başlangıcında söylemiş olduğum kampanyayı da değerlendirmek isteyenler mutlaka bana ulaşsınlar. Güzel bir hafta diliyorum sizlere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yengeçler. Bu hafta özellikle geçmiş problemlerinizi çok rahat bir şekilde aşabileceğiniz, belki de karmik tanışmalar, karmik karşılaşmalar yaşayabileceğiniz bir hafta söz konusu olabilir.
Aynı zamanda psikolojik anlamda bir sıkıntınız varsa, bir rahatsızlığınız varsa bunlara da kalıcı ve doğru çözüm yollarını bulabilirsiniz. Geçmişe dalacağınız ve kendinizi bu noktada daha net biçimde görmeye başlayacağınız bir hafta olacaktır. Umarım güzel bir hafta olur. Hoşçakalın. Merhaba sevgili aslanlar. Bu hafta özellikle arkadaşlarınızla alakalı güzel gelişmelerin yaşanacağı, belki kariyer hedef ve hayallerinizi gerçekleştirmek için fırsatlarla karşılaşacağınız güzel bir hafta olacaktır. Özellikle bu hafta tanıştığınız kişilere ve bu hafta size akıl verenlere bilhassa dikkat edin. Çünkü onların hayatınızda önümüzdeki günlerde etkili pozisyonlara gelme ihtimali oldukça yüksek. Güzel bir hafta dilerim. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Başaklar. Bu hafta özellikle kariyer hayatınız, aile büyüklerinizle alakalı önemli ve kalıcı değişimlerin yaşanacağı bir hafta olacak. Güzel iş fırsatları, geleceğinizle alakalı doğru tekliflerle karşılaşabileceğiniz güzel bir hafta olacaktır. Umarım en iyi biçimde değerlendirirsiniz. Hoşçakalın. Merhaba sevgili teraziler. Bu hafta özellikle hayata bakış açınızı yeniden sorgulayacağınız, belki fırsat söz konusu olursa seyahate çıkmak isteyeceğiniz, şehir değiştirmek isteyeceğiniz veya eğitiminize kaldığınız yerden devam edeceğiniz yeni gelişmeler ön plana çıkabilir. Hayata karşı daha iyimser ve daha pozitif bir bakış açısı geliştirmeye başlayacaksınız. Umarım güzel bir hafta olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili akrepler. Bu hafta özellikle zor meselelerinizi çözmek adına doğru kişilerle tanışacağınız, ekstra kaynaklar ve ekstra alacaklar noktasında fırsatlarla karşılaşacağınız bir süreç ortaya çıkabilir. Ortağınız veya eşinizin hayatında meydana gelen gelişmelerde sizi pozitif yönde etkileyecektir. Bu süreçte başkalarının desteği ve başkalarının hayatındaki gelişmeler gündem maddeniz olacak. Umarım güzel bir hafta olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yaylar. Bu hafta özellikle ikili ilişkileriniz, ortaklıklarınız ön plana çıkıyor. İnsan ilişkilerinde yeni bir bakış açısı geliştireceğiniz, ilişkilerinizi yeniden gözden geçireceğiniz, eğer evli değilseniz belki evlilik kararı alacağınız veya evliyseniz ilişkinizde artık yeni bir boyuta geçeceğiniz güzel bir süreç sizi bekliyor olacak. Burada ilişkilerinizin özellikle sizin üzerinizdeki yansımalarını daha net biçimde deneyimlemeye başlayacaksınız sevgili yaylar. Güzel bir hafta dilerim. Hoşçakalın. Merhaba sevgili oğlaklar. Bu hafta özellikle iş hayatınız, günlük rutinleriniz ve sağlığınızla alakalı yeni gelişmeler yaşayacaksınız. Bilhassa bu süreçte belki bir sağlıklı yaşam prototipi altında yeni bir rutine başlayabilirsiniz. İşinizle alakalı değişimler olabileceği gibi belki bir süredir evinizdeyseniz tekrar sahalara dönerek çalışmaya başlayabilirsiniz. Güzel bir hafta diliyorum sizlere. Hoşçakalın.
Merhaba sevgili kovalar. Bu hafta özellikle aşk hayatınız ve çocuklarınız ön planda olacak. Sizi heyecanlandıracak yeni gelişmeler ön plana çıkabilir. Birçok kova burcu hamilelik haberi alabileceği gibi çocukların hayatında yaşanan heyecan verici gelişmelerle de ilgilenmek durumunda olabilirler. Bu süreçte özellikle hayallerinizi gerçekleştirmek adına da doğru kişiler ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Umarım güzel bir hafta olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili balıklar. Bu hafta özellikle aile hayatınız, yaşadığınız yer, eviniz ve aile büyüklerinizle alakalı yeni gündemler ön plana çıkabilir. Belki uzun süredir aradığınız bir ev varsa taşınma veya ev alımı, satımı, kiralama gibi olaylarla uğraşabilirsiniz. Veya aile büyüklerinizin hayatındaki yaşanan yeni gelişmeler hayatınızın gündem maddesi olabilir. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, haftalık yorumlar bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Hepinize güzel, neşe dolu, keyifli bir hafta diliyorum. Umarım her birimiz bu haftadan en güzel biçimde nasipleniriz. Hoşçakalın.